Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eee Hunger Games oynuyoruz. Dördüncü bölüm geliyor. Hunger Games tekrar. E, tabii ki çok bir şey geçti aradan. Sürüm yani o kadar da uzun çekmemişim yani. Kaç ay oldu? yirmi altıya girdik. Kaç ay olduysa artık. Hani bilmiyorum. Kaç aydır çekmiyorum Hunger Games videosu. Ben video atıyorum sonuçta. Ee, bugün bir konu başlattım. Ee, iddia da değil. Bilgisayar kanalımız açılıyor arkadaşlar. Ee, aşağıda adını vereyim. Yani şunu söyleyeyim sizlere. Adı Diamond Pro. Evet, Diamond Pro'ya abone olursanız çok sevinirim. Ee, var mı yazıyor? Ortada kalın. Yani şu İngilizce konuşanlara takılacağım. Takılacağım. Vallahi kezban bunlar. Hello yazacak. İkinci L'yi koymayı unutmuş gerizekalı. Şu chest'ten diamond çıkar mı abi? Abi şu chest'ten diamond çıkar mı? Çok bir şey çıkmadı. Bir şeyler çıkmadı. <coughs> Bundan da çok şeyler çıkmadı.
Evet, hemen bir giyelim ve yeleğimizi. Ortada kalıyorlar mı? Dur bulaşma onlara, bulaşma, gel. Gel. Gel lan gel. Gel, bir şey yapmayacağım, gel. Gel yanındayım. Bir şey yapmayacağım, gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım. Allah. Ne canım gitti lan. Allah. Bismillah. Öldürmeyin lan onu. Gerizekalı. Gerizekalı. Allah. <laughs> Oo, ne görüyorum? Diamond set. Evet, şifreyi alırken gerizekalıyız. Ay. Evet, kanaldan bahsedelim. Ee, o kanalda e, serilere siz karar verin bari. Ee, tabi telefonda da pek sık gelmeyecek <coughs> videolar. Bir kere eğildim. Kafa sallayalım bir de. <laughs> Oha, adamda hızlı iyilik var. Tıklayacağınız burada taktik bu şey alma taktiği. Tabii o kadar değil. Çelik çıkmadı. <coughs> Çok da güzel bir şey çıkmadı yani. Onu söyleyeyim. Olmadı. Ben bir aralar burada oynamıştım VIP'ken. <coughs> Ama teamleydi. Team. Team diyorum. Tekli değil. Tekli değil. Ama her zaman ben kazanıyorum. Var ya, bir V I P elmas baltayla bana daldı. Bir kalbim kalmıştı beyler. Adamı öldürmeyi son anda başardım. Oynayayım. Burada da bir var, yok. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Ee, ya şey gitti korkudan. Karşı sana. Al. Oraya gitti. Zıplıyor. Dans edeyim. Dans edeyim. Dans edeyim. Bakın bak kaldırılmış mı, kendimize şey yapabilecek miyiz? O iki kişi kaldık. Bittin lan sen. Oha lan, ne oldu? Gel lan. Oha. Kazandım. Vallahi kazandım. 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 Kazandım.
Ben yazayım. Ama yok. Çok hastayım ya. Gerizekalı. Sapık mısın lan sen? Çıkalım biz. Onu takmayalım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar benden. Çok hastayım. <coughs> Yani birkaç gün video gelmeyebilir. <coughs> Dediğim gibi <coughs> kanalımın adı şey olacak. Ee, Diamond Pro. <coughs> Gel gelmesi gereken seri şey korku oyunlarına Slender Man ya da <coughs> Outlast. Bilmiyorum yani, siz karar verin. Bana göre bence en iyisi Outlast ama Slenderman diyenler çok olacak biliyorum. O yüzden bence Slenderman çıkacağım. Onu da indirmem gerekecek. Şu an sadece şey var.
Counter Strike bir de Outlast var. Yani Slenderman mi gelsin, Outlast gelsin. Onu söyleyin, Slenderman gelecekse indireyim onu da. Sizin kararınıza göre.
Al su iç.
Tamam.
Bir de bunlardan kıralım.
Sol.
Gel.
Evet. Evet, bilgisayar kanalımda bu kadardı. Bu kısmı kesersiniz artık. Ee, ya Outlast ya da Slenderman gelecek. Neyse, benden de bu kadardı arkadaşlar. Ee, Diamond Pro'ya abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.